Ulan, ulan nasıl yaparsın?
Baba bak, baba!
Ha, seni it oğlu it seni, hele sen, sen! Ulan ben sana ne dedim? Ha, sana emanet etmedim mi ulan?
Baba, baba yapma, yapma baba!
Ha!
Ben bak durum vaziyetini izah edeyim sana.
Yapma ha, bırak sen!
Vurma!
Vaziyeti idare edecekmiş. Gel buraya! Eşek seni terbiyesiz seni! Kediye ciğer emanet etmişiz biz!
Bizi yalnız bırakın, ben konuşur ikna ederim. Hadi gidin, hadi baba.
Dur, kaçma! Kaçma diyorum sana! Yakalayın! Yakalayın!
Lan ne oldu, kaçıyor muydu ki? Al bakayım şunu, bir daha kaçmaya kalkarsa basarsın tetiği. Ben nikah hazırlığına başlarım, kapatın odasına.
Budala, ağladığınla kal sen! Yandaki köşkteki Karadenizlerin kızıyla işi pişirmiş bile!
Ya.
Ölürüm de inanmam!
Deli, ispatı bedava! Seninle oynaşırken gitmiş kızın babasıyla anlaşıp evde kalmış kart kızı Rize'den getirmişler buraya!
Ya.
Yıldırım nikahına hazırlanıyorlar, konuşsana sen!
Vallahi billahi, şişeyi kırarken yanındaydım be! Zaten servet avcısı Ergele, baktı ki bu iş sökmeyecek, gitti onlarla anlaştı.
Kurtulduğuna şükret sen! Verilmiş sadakan varmış kızım!
Gösteririm ben o namussuza!
Hadi benim oğullarım eşek!
Estağfurullah Hulusi'ciğim.
Yok, yok! Büyük eşek! Ama seninkinde de kabahat var.
Ah Hulusi'ciğim!
Hiç dinlemem ben! Bu iş derhal bitecek! Derhal, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Yaptığım çocukluk için özür dilerim. İstediğiniz an oğlunuzla evlenmeye hazırım.
Bak kızım!
Bundan sonra hiçbir şeyin kıymeti yok artık. Hazırım diyorum size.
Ali Bey!
He, buyurun Hulusi Bey.
Muameleleri hemen yapılsın! Yıldırım nikahıyla evlenecekler!
Sayenizde efendim.
Buraya gel!
Ne? Ne? Ne var?
Hadi söylesene!
Ya şimdi olur mu be?
Ama tam sırası!
Babam dayak atıyor şimdi. Olmaz ama baba, ana, can, canım sen.
Ay aman!
Baba gel sen bana bir saniye sarıl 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 sıkı sıkı. Ah, sarıl bana bak ne güzel olacak bak sıkı sıkı hoppa. Ya, ah.
Ulan bir de, bir de senin için mi? Tazminat mı ödeyeceğiz ha?
Baba! Uy babacığım baba!
La ne bağırıyorsun bu?
Ali Beylerin oradan geliyorum. Nikah ediyorlar kızı Adanali'yle.
Uy, bizimle beraber ha?
He, aynı saatte nikah ediyorlar.
Gördün mü eşek herif?
Ne edeceğim ki?
Hayvanata bak ne diyeceğimiş! Ulan alacaksın uşakları, basacaksın evi, kaçıracaksın kızı! İki nikah bir arada edeceğiz ha?
Hem basacağım hem kaçıracağım, yürü!
Senin kabahatin yok arkadaş. Bizdeki talih değil, kör salih. Hayret! Bu kırmızı kağıtları hiç okumamıştım. Sayın öğrenci, on derstir sana öğrettiklerimiz hep havacıvaydı. Seven erkek yürekli erkektir. O kızı gerçekten seviyorsan, uğruna canını vereceksin icabında. Bunu göze alıyorsan, hiçbir kadın sana hayır diyemez. Yo, göze almıyorsan, kitaba verdiğin parayı helal et olsun bitsin. Bizden sana başarılar dilemek. Gerisi senin bileceğin iş. Hadi eyvallah, güle güle. Ulan ölür müyüm ölmez miyim, görün bakalım. Eee!
Damat kükreyi besbelli parçalayacak seni!
Hadi kızım, hadi kalk artık, hadi yavrum.
Hadi ablacığım. Hadi, hadi toparlan canım. Hadi, hadi ablacığım.
Uyla gaybana çıksın, nereye dur bu damatla? Arabalar bekliyor bu.
Oya! Hey!
Şaban!
Ölürüm de bırakmam seni! Hey! Kes şu arabanın önünü, gelini kaçıracak.
Yol kapalı abi, ne yapayım?
Kes lan, eşek herif!
Yanına niye binmedim?
Ya kız! Kıpırdamayın lan!
Yalancı, eşek!
Ben yalancıyım da sen çok mu sahicisin? <laughs>
Benimkisi başka işte.
Seni dur peşini bırakmayasın.
Peşimizdeler!
Gözlerini kapa. Vay teme!
Hulusi nereye gidiyorsun?
Bizim gelini kaçırdılar birader.
Benim gelini de kaçırdılar. Görüşelim.
Gazla ulan gazla!
Benzin bitti.
Geliyorlar!
Bırak kızı, bırak!
Şaban!
Ne tesadüf! Kim derdi burada buluşacağız diye?
La son duanı et, uzun olmaz.
Olmaz, ne acelem var? Hatim indireceğim.
Yeter!
Yeter! Allah aşkına bana bırak. Ben temizleyeyim.
Çöpçü müsün sen?
La gel solu, sen, sen celallı adamsın. Gel bakayım.
Ya istiklal ya ölüm ve de vatan sağ olsun.
Baba! Şuna bak şimdi de.
Bey amca, senin şişeyi o değil, benim bu serseri kardeşim kırdı.
E, baba!
Ulan buna da mı tazminat ödeteceksin?
Doğru musun?
Hiç!
Ama, ama baba!
Baba, baba bak, üstelik beni de alet etti. Ya kız Şaban'a yüz veriyor diye onu kıskandı. Öyle değil mi, konuşsana?
Doğru mu lan?
Doğru baba.
Demek oluyor ki bu senin oğlun ha?
Başımın belası.
Şişe kırmak ne manaya gelir Hulusi kardeşim?
Kız istemektir Temel kardeşim.
Ha, demek oluyor ki seninle tunur oluyor.
Aa, hani ben Oya'yla evleniyordum.
Kes ulan! Şimdi Oya'yla değil, bu kızla evleneceksin. Öp bakayım Temel babanın elini.
Sen ne dedin de yapmadık baba, öpeyim.
Çok yaşa, el öpenlerin çok olsun.
Yahu benim kız ne olacak Hulusi?
Ee, kızı başıboş bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya kaçar. Seninki de minibüsçüye kaçtı.
Beğenemedin mi babalık?
Baba ben ne olacağım?
La sende bu kafa varken ömür boyu bekar kalacaksın. Tüh, Allah kahretsin seni.
Ne haber pastacı? <laughs>
Yapma yahu Hulusi. Ben mahvolurum.
E, ne yapayım kardeşim? Kızını verseydin ben de kredi verecektim.
Aman!
Hadi eyvallah.
E, baba, baba şey mi?
Hoppala! Oğlum sen hesapta yoktun.
Aa, niye olmayayım? Benim şeyim yok mu? Hem on günlük hamile.
Aa,
E, babası tazminat da istemiyor. E, krediyle kız alıyorsun baba. E, hadi bitiriver şu işi, hadi.
Ulan görmeyeli sen ne tezgahtar olmuşsun kerata! Tamam oldu, gel bakayım.
Şimdi biz ne yapacağız?
Kitabın son sayfasını tatbik edeceğiz.
Ne yazıyor?
Peki anlatamam ben. İstersen bizzat ve şahsen gösterebilirim.